Ben sıradan bir vatandaşım. 32 yıldır siyaset yapıyorum ama 15 senedir parlamentodayım. Düşüncelerim söylüyorum arkadaşlarıma ve şunu söyledim ben. Birlikte bir şeyler yapmalıyız. Beraberce yapmalıyız. Bunu bir parti adına değil, bunu bir lider adına değil efendim. Bunu Türkiye adına yapmalıyız. Bakın bugün bizi eğer biz partiler dersek, biz burada kişiler dersek, genel başkanlar dersek biz burada kaybederiz. Bizim yapacağımız iş Türkiye olmalı. Öznemiz Türkiye, öncülüğümüz Türkiye ve bu Türkiye'nin de demokrasi anlayışı olmalı. Bu mevcut bu ucube sistemden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden ve aynı zamanda hesap vermek istemeyen, denetlenmek istemeyen bu iktidardan kurtulmanın yolunu araştırmalıyız. Bir yandan bu iktidardan kurtulmanın yolu da bu iktidara karşı demokratik, meşru ve ahlaki zeminde mücadele etmektir. Biz hırsızlığa karşıyız, yolsuzluğa karşıyız. Bakın Senem Hanım, Türkiye'de bütün belediyelerde, üniversitelerde, bakanlıklarda kim yapıyorsa ona karşıyız. Ama burada çifte standart var. Yargı çifte standartlı, idare çifte standartlı. Bakın size söyleyeyim. Bu geçmişteki 8 belediye başkanı niye görevden alındılar? Ve o belediye başkanları ile ilgili hem Ekrem İmamoğlu hem Mansur Yavaş bunlarla ilgili dosyalar, yani soruşturmalar başlattığında, iç teftiş kurullarını devreye soktuğunda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bu dosyaları ellerinden almış mıydı? Almıştı. Bu dosyalarda ne vardı? Sadece İstanbul'da 90 milyar, 90 katrilyonluk bir görevi kötüye kullanma vardı. Ardından ne vardı burada? Ulaştırma Bakanlığı'nın görevden alınması vardı. Ardından Ticaret Bakanlığı'nın görevden alınması vardı. Şimdi bir yandan diyor ki Adalet Bakanı, efendim işte burada bir yargının yürüyüşü vardır. Bu yürüyüşe karşı herkesin sabırlı olması gerekmektedir. Ve de bu yürüyüşe saygı duyması gerekmektedir.
Ama bu arada tarafsız yargı diyor, bağımsız yargı diyor. Yani
Bağımsız yargı. Allah aşkına ya bazı davalarda yargı bağımsız mı? Tarafsız mı? Geçenlerde bir mahkeme hakimi Ayşe Barım'la ilgili beraat kararı verdi. Ne geldi başına? Hemen hakimi aldılar. Ticaret mahkemesine hakim olarak atadılar. Daha önce de yaşandı bunlar. Başka hakimleri de görevden aldılar. Onları sürdüler. Buradan ve ihsas-ı reyde bulunuyor Cumhurbaşkanı ve Adalet Bakanı.
peki.
Bulunduktan sonra Allah aşkına hangi hakim onların söylediğinin dışında bir karar verebilir? Veremez ki. Bugün İsmail Saymaz'la ilgili 13 yıl önce olmuş olan gezi olaylarıyla ilgili pasaportuna önce bir yurt dışı çıkış yasağı koymuşlardı.
Tabii. Gözaltında şimdi.
O nedenle burada bu bütün meclise, son cümlemi söyleyeyim, bütün milletvekillerini, bakın muhalefet milletvekillerini lütfen parlamentoya devama çağırıyorum.
Çok kısa.
Lütfen bütün yasalar çıkartılırken oy vermeye çağırıyorum. Yani muhalefet orada olursa bu Türkiye için çok önemli, parlamento bizim için çok önemli, millet iradesinin tecelligahı orası. İkinci olarak da bütün muhalefeti Türkiye ve demokrasi için bu hukuksuzluklara karşı, bu keyfiliklere ve anayasasızlaştırmaya karşı bir araya gelmeye, birlikte demokratik mücadele vermeye davet ediyorum efendim.
Peki. Selçuk Bey çok kısa ama İBB'ye kayyum yolda mı sizce?
Yolda. Daha önce de söylemiştim, Sayın İmamoğlu'yla da dün görüşmüştüm. Telefonla bir görüşme yapmıştım. Ondan önce de Sayın Mansur Yavaş'la da zaman zaman görüşmelerimiz oldu. Ama bu daha önceden karar vermişlerdi. Bu kurt kuzu hikayesidir efendim. Kurt kuzuya diyor ki suyumu bulandırma ya. Kuzu, kurt kardeş sen yukarıdasın. Geçen sene de annemi böyle yemiştiniz. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nu yenemediler. Ekrem İmamoğlu potansiyel bir güçtü. Buraya bir kayyum atayacaklar. Bu süreç böyle işliyor. Mesele diploma değildi, itibarsızlaştırmaktı. Mesele orada soruşturmalar, ahmak davası falan değildi. Bir terör davasıydı. Terörle iltisaklı hale getirmek ve daha sonra görevden almak, ardından da oraya bir inandıkları muhtemet birisini atamak. Çünkü İstanbul bir çok önemli bir yerdir. O nedenle bu kayyum atamak bugün yarın kayyum atanır ve tutuklamalarda geleceğini tahmin ediyorum. Bunlara karşı bir olursak, beraber olursak, beraberce mücadele verirsek, bütün herkes armudun sapı üzümün çöpü demeden o zaman galip geliriz. O zaman Türkiye galip gelir diyorum. Bizim galip gelmemiz önemli, Türkiye'nin galip gelmesi önemlidir.
Çok teşekkürler Selçuk Özdağ. Sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi biraz